Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Markar Esayan için Kumkapı'daki Ermeni Patrikhanesi'nde tören düzenlendi. Cenaze törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eşi Emine Erdoğan ile birlikte geldi. Tedavi gördüğü hastanede mide kanseri nedeniyle hayatını kaybeden Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Milletvekili Markar Esayan'ın cenazesi bugün toprağa verilecek. Markar Esayan için Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan da cenaze töreni için kiliseye geldi. Tören öncesi Erdoğan, eşi Emine Erdoğan ile birlikte Türkiye Ermenileri Patrikliği'ne girdi. Esayan'ın cenazesi, Kumkapı Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde düzenlenecek törenin ardından, Şişli Ermeni Mezarlığı'nda defnedilecek.
Arkadaşlar, ön tarafı açalım biraz. Ön tarafı açabilir miyiz? Lütfen.
Konuşmayacak mı?
Ön tarafı açabilir miyiz lütfen?
Mezarlıkta Cemalettin olacak abi. Ben de gelirim ama.
Abi şu aşağı inelim.
Şey ama e, telefon bağlantısı yapacağız değil mi?
Video haberimizi beğendiyseniz T V H B R kanalına abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.